Öncelikle herkese merhaba. Bir önceki videomuzun sonu için kusura bakmayın, birden bitmek zorunda kaldı teknik bir hatadan kaynaklı olarak. Hani o şekilde biteceğini <laughs> biz de hesaplamıyorduk ama maalesef teknik bir hatadan kaynaklı videomuz o şekilde bitti. Bunun için kusura bakmayın, size veda edemeden video bitti. Bugünkü videomuzun konusuna dönelim isterseniz. Bugünkü videomuzun konusu da osiloskopun içine yerleştirdiğimiz devreyle alakalı. Bunu nasıl montajını yapacağız, ne şekilde yerleştireceğiz diye soranlar olacaktır. Gördüğünüz gibi bizim bu devremizin üzerinde çeşitli SMD elemanlar var. Şu an size bunları göstereyim bir kısmını. Şurada gördüğünüz gibi. Çeşitli yerlerinde bu şekilde SMD elemanlar kullandık. Yerden ve ön taraftan dizayn olarak tasarruf yapabilmek için, atlamalarımızı, plaketimizin boyunu küçültebilmek için SMD elemanlar da kullandık burada. Zaten plaketimizin ölçüsüne bakarsak 12,5 çarpı 12,5. Yani böyle bir plaket kullandık. 12,5'a 12,5. Hani bizim devremiz için yeterli oldu. Siz de aynı plaketten kullanırsanız ve bu şekilde bir tasarım yaparsanız birebir aynısı olabilir sizinkisi de. Gördüğünüz gibi burada işlemci olarak bir Arduino Nano kullandık. Bu Arduino Nano'yu kullanmamızın sebeplerinden bir tanesi piyasadan temini konusunda oldukça kolay, ucuz aynı zamanda. Ucuz olması da bizim işlemlerimizi de harcayacak olduğumuz maliyeti, bütçeyi sarsmadan bu işler yapılabiliyor. Benim herkese tavsiyemdir. Herkes bunu kullanabilir. Farklı bir işlemci de kullanabilirsiniz ama genellikle Arduino Nano bu konuda başarılı. Üzerinde zaten Atmel'in bir işlemcisi var. Arduino Nano ile ilgili diğer bilgilere zaten internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi burada kartımızın bir besleme grubu var. Biz burada bir besleme grubu kurduk. Bu besleme grubunda birebir aynısını kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten bu besleme grubu yayınlanacak olan şemada çizilmedi. Yani bunu merak edenler varsa neden bu besleme grubunu çizmediniz diye. Zaten siz de bunlara ulaşabilirsiniz. 24 voltluk bir switch mode devresi burada. Yani kullandığımız buradaki entegremiz de zaten TNY 277. Yani bunun data sheet'ine bakarak da oradaki verileri inceleyerek de bu devre hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şurada bir voltaj regülatörümüz var. Bu da neden? Arduino Nano'yu beslemek için.
Buraya kadar olan devre kısmı hariç diğer bütün devrenin çizimi, kullanılan dirençler verilecek olan şemada birebir hepsi var zaten. Ki burada arkada kullandığımız bazı SMD, özellikle şu bölgede switch mod tarafında değil de şu bölgedeki elemanlar da var zaten. Hani buradan bakıyorum o elemanı göremiyorum, arka tarafta nerede göremedim diyorsanız bunları ancak şemada göreceksiniz. Çünkü burada kamerada göstermek bunları biraz zor. Kimisi gözüküyor, kimisi gözükmüyor. Özellikle switch mod tarafında yani burada gözükmeyen çok fazla elemanlar var. Mesela şurada bizim kondansatörlerimiz var. Ön tarafta bu kondansatörleri kullanabilirdik ama kullanmadık. SMD olarak kullandık. Sonuç olarak bizim devremizi tasarladık. Yani bu şekilde işimizi çözdük. Bu devrenin dizaynı tamamen size kalmış. Burada tuş takımıyla bağlantı yapabilmemiz için bir soketimiz var. Şurada iki tane daha soketimiz var. Şurası osiloskopta kullandığımız soket. Şuradaki soket ise osiloskopun içine koymayacaksınız. Buradaki soketten de yararlanabilirsiniz. Onun dışında devrede bir tane daha soket göreceksiniz. O da zaten açıklama şeklinde devrenin üzerinde yazılı bir vaziyette. Yani hangi soket ne iş yapıyor hepsi devreyle birlikte yayınlanacak. Bu konuda merak etmeyin. Hepsi açık bir şekilde yayınlanacak dediğim gibi. Hani bizim amacımız herkes kendi isteğine göre bu devreyi değiştirebilir. Tasarımını kendisi yapabilir. Biz böyle bir şey yaptık. Şu an videoda gördüğünüz gibi. Bizim devremiz bu. İsterseniz bunu nasıl montaj yapacağız? Ona bir bakalım. Şöyle bir tane mikamız var bizim. Bunu dışarıdan kolaylıkla temin edebilirsiniz zaten. Şimdi biz bu devrede bunu oturtmak için bunu kullandık. Hemen hızlı bir şekilde bunun montajını yapayım ben size. 4 tane vidası var zaten. Bunları sıktığınız takdirde bu bunun üzerinde duruyor. Tekrar belirteyim. Hani birebir aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Ya da baskı devre çizmek isteyen arkadaşlar da olacaktır. Yani ben böyle bir delikli plaketin üzerine bunu yapmayayım da daha orijinal olsun, görüntüsü daha iyi olsun, yerden daha iyi tasarruf edeyim. İşte elemanlar biraz daha disiplinli, nizami bir şekilde dursunlar diye düşünen arkadaşlar da olacaktır. Tabii onlara şemayı da vereceğimiz için dilediğiniz şekilde isterseniz baskı devresini çıkartın, isterseniz bu şekilde delikli plakete yapın. Karar sizin. Röleler dahil hepsi şemada var. Yani kullanılan rölelerin. Devre üzerinde gördüğünüz bir tek şuradaki güç beslemesine alakalı şema yok. Onda dediğim gibi zaten her yerden ulaşabilirsiniz. Ya da siz bu şekilde bir switch mod kullanmak zorunda da değilsiniz. Bir trafolu devre de kullanabilirsiniz. Bizim buradaki devremiz 24 volt. Şimdi gördüğünüz gibi bunu şu anda ben plexinin üzerine oturturdum. Şimdi osiloskop alayım.
Evet. Bu da osiloskopumuz. Şu kablo ön tarafta tuş takımından gelen kablomuz. Buradan geliyor şeritten. Buradaki delikten ben onu geçiriyorum. Ve kullanıma hazır. Burada bizi bekliyor. Şurada bir soketimiz var. Bu soketimiz bizim ne iş yapıyor? Şöyle bir dikeyim. Buradaki soketimiz ne iş yapıyor? Buradaki soketimizin bakın zaten yönü var. En soldaki kablo Y input, yani Y portunun direkt dışarıdan bağlantısı. Onun yanındaki kırmızı kablo Y'nin osiloskop üzerindeki karta bağlandığı bölüm. Aynı şekilde gri olanlarda en dıştaki kablomuz X girişi, onun yanındaki gri kablomuz da X girişinin osiloskopun içinde karta bağlandığı bölüme gidiyor. Yani burası çok karmaşık bir bölüm değil. Zaten fotoğraflarını da yine internet sitesinde paylaşırız sizinle. Bu şekilde bir soketimiz var burada. Onun dışında şöyle yatırıyorum bunu. Hemen hızlıca bir montajını yapalım. Bir de unutmadan bir tane daha soketimiz var bizim. O soketi de hemen size göstereyim. O da şu soketimiz. Bu soketimiz nereye bağlı? Tek bir tane kablo var. Şu an çünkü biz osiloskopun içine koyduk bunu. Bu da yapmış olduğumuz elektronik devreye ve bu kısmı da osiloskopun herhangi bir noktasına şaseye bağlamanız gerekiyor. İsterseniz hemen toplayalım. Ve tabi unutmadan da şu soketimizi de göstereyim. Bu da bizim 220 girişimiz karta. Öncelikle soketleri takalım yerine. Bu soketin yeri burası. Şu tuş takımı soketimiz şu bölümde. Evet, bunu da taktık. Onun dışında şurada bir tane daha soketimiz var. X ve Y portlarından gelen soket. Bunu da buraya takıyoruz. Ve bir de dediğim gibi şase. Onu da buraya takıyoruz. Şaseyi şu an buradan kullandık. Devreyi bu şekilde buraya koyuyorum. Şasesini yandan çıkartıyorum. Ve bu şekilde buraya oturttum. Gördüğünüz gibi buraya zaten oturuyor. Hemen vidalarını da sıkalım onun.
Şasemizi de ben buraya bağladım. Dediğim gibi başka noktalara da bağlayabilirsiniz bunu. Tamamen size kalmış. İlla burada olması şart değil. Şasemiz orada. Diğer vidalarımızı da sıkıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi devremiz artık osiloskopun üzerine takılı. Tuş takımı da burada. Tuş takımından çıkıyor. Aşağıya karta giriyor zaten. Bütün bağlantılarımız hazır. Şimdi çalışacak mı, çalışmayacak mı? Hemen şu şekilde osiloskopun beslemesini bir takayım. Enerjiyi verdik. Artık dikkatli olmamız gerekiyor. Evet. Açtım. Zaten ekran geldi. Güç düğmesine basıyorum. Ve şu anda ölçüme hazır. Şu anda çizgimiz kayık duruyor. Onu ayarlardan düzeltebiliriz. Tamamen elimizde olan bir şey. Pozisyonu ayarlayabilirsiniz. Yukarı aşağı, sağa sola. Gördüğünüz gibi şu anda da hazır. Seçimlerini yaptık. Şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor.
Kapatıyorum. Ölçüme hazır. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi dilerseniz dediğim gibi birebir bunu aynı şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen size kalmış bir durum bu. Devreyi tasarlayın ve osiloskopunuza böyle bir özellik kazandırmış olun. İnşallah yararlı olmuştur. İnşallah ustalarımız bunları kullanırlar, değerlendirirler bir şekilde. Üzerinde çalışma yapmak isteyenler de tabii değerlendirebilirler. Benim tavsiyem kendiniz yapın. Dediğim gibi bunu dışarıdan satın alma şansınız da var. Çünkü satan yerler de var bunu. Satan ustalarımız da var. Dediğim gibi daha önceki videoda da o ustalara saygım sonsuz. Herkesin kendi bilecek olduğu bir şey. Bu bizimkisi ticari değildir. Tamamen herkesin kendisinin yapabileceği bir devredir. Ve şeması ve diğer şeyleri paylaşılacak dediğim gibi. Kendinizin yapmasından yanayım ben. Çünkü hem bunu yaparken bazı şeyleri öğrenmiş olacaksınız. Ve daha iyi uyguluyor olacaksınız. Herkese hayırlı olsun. Tüm sektörlere, yani elektronik sektörüne de hayırlı olsun. Bu işlerle uğraşan, kart tamiri yapan kişilere. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer bununla alakalı sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. İnternet sitesinde sayfası oluşturuluyor. Oraya da yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sormuş olduğunuz sorulara, yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Değerlendirirseniz sizin için iyi olacaktır. Bu arada devre kesin çalışacak, işte osiloskopunuza zarar vermeyecek gibi bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü bunun tamamen size kalmış. Yani nereye bağlantı yapacağınız, ne şekilde yapacağınız, devrede yapacak olduğunuz değişikliklerden kaynaklı osiloskopunuza bir zarar gelirse biz mesul değiliz. Biz sadece bunu gördüğünüz gibi yaptık, taktık, bizimkinde çalışıyor. Sizinkinde kesin çalışacak deme şansına sahip değilim. Çünkü siz kendi osiloskopunuzu daha iyi tanıyorsunuz. Bu bizimkisi Hitachi marka V212 modeli 20 MHz'lik bir osiloskop. Biz bunun üzerine bir uygulama yaptık. Tekrardan hayırlı olsun. Sorularınızı, görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.